Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde yine matematikten doğal sayılarda karşılaştırma konusuna bakacağız. Karşılaştırma çocuklar, hangi açıdan karşılaştıracağız? Büyük mü, küçük mü? Yoksa o sayılar birbirine eşit mi? Bu açıdan karşılaştıracağız. Çocuklar, bu işaretlerimizi daha önce öğrenmiştik. Bakın, şöyle olursa işaret, balığın ağzı gibi düşünün. Balığın ağzında sivri olan yerde her zaman küçük sayı vardır. Tamam mı? Bu tarafta her zaman küçük sayı vardır. Bu tarafta ise balığın kafasına yakın olan yerde her zaman büyük sayı vardır. Anlaştık mı? Bu küçüktür işareti, büyüktür işareti ve eşittir işareti. Evet. Peki 3 basamaklı sayıları karşılaştırırken ne yapacağız? Çocuklar, önce yüzler basamağına bakacağız. Yüzler basamağı büyük olan her zaman daha büyüktür. Yüzler basamağı büyük olan daha büyüktür. Bakın 516, 318. Çocuklar, siz de benim gibi lütfen sorularda karşınıza çıktığı zaman yüzler basamağını yuvarlak içine alın. Tamam mı? Kendimizi garantiye alarak çözüyoruz soruları. Bakın bununki 5, bununki 3. O zaman büyüktür işareti yapacağım. Peki alta bakalım. 126, 418. Ne yapacağım? Küçüktür işareti yapacağım. Değil mi çocuklar? Peki yüzler basamağı eşit ise ne yapacağım? Evet, onlar basamağına bakacağım çocuklar. Yüzler basamağı eşit. Örneğe bakar mısınız? 326, 318. Bakın yüzler basamağı ikisinde de 3. Atladım o zaman buraları. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağı büyük olan her zaman daha büyüktür. Bakın buradaki 2, buradaki 1. Hemen büyüktür işaretini koyuyorum. 808 mi daha büyük? 818 mi daha büyük? Onlar basamağında 1 var. Burada 0 var. Bakın o zaman 818'in daha büyük olacağını gösteren işaretimizi koyuyoruz. Devam edelim. Peki öğretmenim, hem yüzler basamağı eşit hem onlar basamağı eşit. Ne yapacağız? Çocuklar, birler basamağına bakacağız. Tamam mıyız? Birler basamağına bakacağız. Bakın 318, 315 eşit mi? Eşit olanları isterseniz sorularda şu şekilde silelim. Birler basamağı büyük olan her zaman daha büyüktür ve büyüktür işaretini koyalım. Gelelim 296, 291.
Bakın çocuklar. Burası 29, burası 29. Üzerini siliyorum ve büyük olan tarafa büyüktür işaretini koyuyorum. 296, 294'ten daha büyük. Anlaştık mı? Gelelim etkinliklerimize. Etkinlik bize diyor ki aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Ne yapacağım? Bakın önce yüzler basamağına bakıyorum, hepsinin farklı. O zaman yuvarlak içine alıyorum bir yüzler basamağını. En büyük olanı en başa yazıyorum. Diğerini, bir küçüğünü ikinci sıraya yazıyorum. Bir küçüğünü üçüncü sıraya, 125'i de en sona yazıyorum. Peki işaretim nasıl olacak? Büyüktür işareti koyacağım. Değil mi çocuklar hepsinin arasına? Gelelim bu etkinliğimize. Bakın hepsinin yüzler basamağı eşit sildim. Ne yapacağım? Onlar basamağını yuvarlak içine alacağım hepsinde. Ve onlar basamağı en büyük olan 398 sayısını en başa yazacağım. Ne kaldı? 326 sırayla 310, 302. Büyüktür işaretimi de ekleyip etkinliğimi tamamlayacağım. Aa, bakın hem yüzler hem onlar birbirine eşit. Ne yapacaktım? Birler basamağına bakacaktım değil mi çocuklar? Birler basamağını aldım yuvarlak içine. En büyük olan 518. Bir numaraya bunu yazacağım. 518. 2 numaraya ne yazacağım? 515 değil mi? 515. Üçüncü sıraya 511, 510. Tamam mıyız? Demek ki birinci olarak yüzler basamağı, eğer onlar eşitse onlar basamağı, eğer ikisi de eşitse birler basamağına bakıyoruz. Birkaç soru çeşidine bakalım mı sizinle, soru tarzına? Bakın demiş ki 603, 646 sıralamasında soru işareti yerine yazılabilecek en büyük ve en küçük sayıları bulalım. Sonra da farkını bulalım bunların. Çocuklar şurayı yazmamışım, kabul edin.
603'ten bir sonraki sayıyı söyle demek burası. 603'ten bir büyük sayı. Kaç? 604. Peki bu ne demek? 646'dan bir küçük sayıyı söyle demek. O da kaç? 645. Peki farkını da bulalım. 645'ten 604'ü çıkarıyorum. 41. Anlaştık mı? Peki şöyle soru tarzı çıkar karşınıza çocuklar. A 31 demiş. Büyüktür 368. Sıralamasında A yerine yazılabilecek rakamları toplayalım. Bakın çocuklar, şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer buranın yüzler basamağı 3 ise A'nın ya 3'e eşit olması gerek ya da 3'ten büyük olması gerek. 3'e eşit olmadığını nereden bulabilirim biliyor musunuz? Eğer ben buraya 3 yazarsam bakın 331 368'den büyük olmaz. Deneyin çocuklar, yazacağınız şeyleri deneyin, tamam mı? Ben 3'ü eledim. Kaçtan başlayacağım o zaman? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hepsini topladım, 39 yaptı. 3'ü neden elediğimi anladınız mı? Zaten 2 yazamam. Neden? Çünkü yüzler basamağı 3'ten büyük olmalı ki bu sayı büyük olsun. 3'ü neden elediğimizi de anladık. Çünkü onlar basamağının 6'dan büyük olması gerekiyordu. Değil. Gelelim şu tarz sorulara. 341 demiş. 340. Sıralamasında kare yerine gelebilecek sayıların en büyüğünün iki katı kaçtır? Bakın. Onlar basamağı ve yüzler basamağı eşit. O zaman bunun büyük olması için birden büyük sayıları yazıyoruz. Tamam mı çocuklar? Birden büyük sayılar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bana kim lazım? Bana en büyük sayı lazım. Yani en büyüğünün iki katını sorduğu için 9 çarpı 2 18 diyoruz. İki soru tarzı daha göstereceğim size. 64 artı 33 A'dan küçükmüş. A yerine yazılabilecek en küçük sayıyı soruyor. Çocuklar hemen 64 ile 33'ü topluyorsunuz. 97. Şu hali aldı mı? 97 A.
Bu ne demek biliyor musunuz? 97'nin bir büyüğünü söyle bana demek. Kaç yazabilirmişim? En küçük 98 yazabilirmişim. Gelelim bir soru tarzı daha. Bakın yıldız ve yuvarlak olan iki tane sayı vermiş size. Dikkat edin, onlar ve yüzler basamağı birbirine eşit ve demiş ki bana yıldız yuvarlaktan büyük olacak. Buraya dikkat et demiş. A artı B en az kaç olabilir? Çocuklar yıldızın yuvarlaktan büyük olması için tamam. Büyük olması için ne yapacağız? A'ya B'den büyük bir sayı vereceğiz. Bana en küçük değerlerini sorduğu için A'ya 1 veriyorum, B'ye 0 veriyorum. 0 verebilirim. Peki sağladı mı 361 360'tan büyük oldu mu? Oldu değil mi? O zaman A1, B0. İkisini topladığım zaman cevabım 1 olur. Anlaştık değil mi çocuklar? Hoşça kalın.